iki bin on dokuz A Y T sorularıyla devam edelim. Birinci soru. Aynı yatay düzlemde bir tren yere göre batı yönünde on beş metre bölü saniyelik sabit hızla, bir motosiklet ise kuzey yönünde on beş metre bölü saniyelik sabit hızla hareket etmektedir. Bu bilgiye dayanarak motosiklet sürücüsüne göre trenin hızının büyüklüğü ve yönü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle bakın verilenlere dikkat edelim. Bir tane trenimiz var. Batı yönünde on beş metre bölü saniye hızla gidiyor. Aynı şekilde on beş metre bölü saniye sabit hızla giden bir motorumuz var. Ve motosiklet sürücüsüne göre diyor. Bakın bu bağıl hız sorusu biliyorsunuz. Bağıl hızda ne yapıyorduk? Gözlenen eksi gözlemci yapıyorduk arkadaşlar. Burada şimdi öncelikle gözlemci kim? Motosiklet sürücüsüne göre dediğine göre motosiklet sürücüsü. Yani motosikletin hızını göre düşüneceğiz. Gözlemci motosiklet sürücüsü. E, dolayısıyla trenin hızından e, motosikletin hızını çıkartacağız. Tabii vektörel olarak. Şimdi öncelikle kabaca çizersek bakın e, genel olarak şöyle kabul ediyorduk biliyorsunuz. Kuzey, güney, batı ve doğu. Ben bunu mesela unuttuğumda hani kuzey güney genelde unutulmuyor da batı doğu genelde karıştırılıyor. Türkiye haritasını gözümün önüne getiriyorum. Batı'da mesela Ege var. Doğu'da Doğu, Doğu Anadolu var. Adı üstünde zaten. Hani buradan hatırlıyorum arkadaşlar. Peki sorumuza dönelim. Batı yönünde tren on beş metre bölü saniye hızla gidiyordu. Bisiklet ise bu tarafa doğru on beş metre bölü saniye hızla gidiyordu. Şimdi vektörde çıkartma, yani burada ne yapacaktık? Trenin hızından, çünkü gözlenen buydu. Gözlemci yani motorun hızını çıkartacaktık. Peki vektörde çıkartmayı ne yapıyorduk? Birinci vektörü aynen alıyorduk. İkinci vektörü ters çevirip vektörel olarak topluyorduk. Yani trenin hızı aynen kalacak ama motorun hızını ters çevireceğiz. Yani aslında bu tarafa doğru on beş ile metre bölü saniye x'ten olsa, bu tarafa doğru on beş metre bölü saniye ki bunların dik olduğunu biliyoruz. E, bunların toplamını alacağız ki bunun bileşeni de arkadaşlar bu yönde on beş kök iki tabii metre bölü saniye olacak yine birim aynı şekilde. Baktığımız zaman bakın e, güney batı yönünde oluyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı. İkinci soru. Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda noktasal K ve L cisimleri yerden sırasıyla iki H ve H yüksekliklerinden yatay doğrultuda V K ve V L ilk hızlarıyla atıldıklarında şekildeki yolları izleyerek P noktasına düşüyor. Buna göre K ve L cisimlerinin ilk hızlarının büyüklükleri oranı V K bölü V L kaçtır? Şimdi gençler soruya baktığımızda farklı yüksekliklerden e, Farklı hızlarla muhtemelen atılan iki tane cismimiz var. Ortak olan nesi var arkadaşlar? Menzili. Peki menzil dediğimiz zaman biliyorsunuz ki yatayda sürtünmeleri vesaire ihmal ediyorduk biz arkadaşlar. Dolayısıyla bunların yatayda aldığı yolların aynı olabilmesi için hızlı düzgün doğrusal hareket olduğu için harekette. Dolayısıyla bir tanesi V K çarpı T K, o da eşit olmalı V L çarpı T L. Bu da nereden geldi? Hani meşhur bir üçgenimiz vardı, X T V hatırlarsınız. Buradan bulduk arkadaşlar. Sonuçta alınan yol ya da yer değiştirme, yön değiştirme için fark etmiyor. Dolayısıyla bu anlamda düşündüğümüz zaman zamanla hızın çarpımı şeklindedir. Peki, şimdi bunlar arasındaki ilişkiyi bulabilmemiz için zamanlar arasındaki ilişkiyi bulmamız gerekiyor. E bunu da ne yapacağız? Şu düşey hareketten yapacağız. Arkadaşlar düşeyde bakın herhangi bir hızları yok ki yatay atışta biliyorsunuz ki düşeyde yapmış olduğu hareket serbest düşmeydi. Serbest düşmede isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Hani formülden gidebilirsiniz. bir bölü iki G T kare olarak düşünebilirsiniz. Ki bu mantıkla düşündüğünüz zaman bu iki katına çıktığında zaman karesiyle orantılı olduğu için kök iki katına çıkar. E, daha yüksekte olan bu olduğu için yani T K mesela T kök iki buna da T olarak alabiliriz arkadaşlar. E, değerleri yerine koyduğumuzda buradan T'leri götürelim. V L'yi buraya bölüm, bunu da buraya bölüm olarak aldığımızda V K bölü V L eşittir bir bölü kök iki. Cevap Bursa. Üçüncü soru. Bir çarpışma testi için cansız manken emniyet kemeri takılmadan otomobilin sürücü koltuğuna yerleştirilmiştir. Bu otomobil yatay bir yolda on metre bölü saniyelik sabit hızla giderken duvara çarptığında sıfır virgül bir saniyede durabilmektedir. Bu esnada kütlesi seksen kilogram olan manken direksiyonun kollarına uyguladığı tepki kuvveti ve vücuduna etkileyen sürtünme kuvvetleri yardımıyla durabilmektedir. Mankenin çarpışma esnasında otomobile göre hareketsiz kalabilmesi için ortalama itme, impuls kuvveti en az kaç Newton olmalıdır diye soruyor. Şimdi bakın önce verilenlere baktığımızda arkadaşlar e, hız vermiş, zaman vermiş, kütle vermiş ve dikkat ederseniz belli bir hızdan direkt durmayı ifade ediyor. E şimdi burada baktığımızda zaten impuls dediğimiz neydi? İtme veya kuvvetle zamanın çarpımıydı. Peki bunun hızla alakası ya da kütleyle alakası ne? Hatırlarsanız bu aynı zamanda momentum değişimine eşitti arkadaşlar. Buradan yola çıkacağız. Zaten sordu buradaki F kuvveti. Ortalama olarak bunu soruyor arkadaşlar. Peki F çarpı, bakın etki etme süresi sıfır virgül bir saniye. Saniye olduğu için aynen yazıyorum. bir bölü on eşittir diyorum. Momentum değişimi dediğimizde de biliyorsunuz her zaman ne yapıyorduk? Son değerden ilk değeri çıkartıyorduk. Burada yön değişimi olmadığı için, çünkü bu vektörel işlem normalde, ama yön değişimi olmadığı için değer olarak da alabiliriz. Yani yönüne dikkat etmeden de e, işlemi yapabiliriz. Peki son değere baktığımızda sıfır, İlk değere baktığımızda belli bir değer. Burada eksi olarak çıkıyor ama biz hani eksi olarak almayalım. Boşuna uğraşmayalım. Çünkü kuvvet hareketi ters yönde olduğu için eksi oluyor aslında. O eksilik yönüyle alakalı. Dolayısıyla büyüklük olarak baktığımızda bir tane sıfır olduğu için arkadaşlar ilk andaki momentumu aynı zamanda momentum değişimi değerine eşit olacaktır. Peki momentum neydi bu arada? M çarpı V'ydi. Peki kütlemiz ne kadardı? Mankenden bahsediyorum. seksen kilo, kilogram olduğu için değiştirmiyorum. Çarpı hız, o da metre bölü saniye olduğu için değiştirmiyorum. Gerisi matematik arkadaşlar. E buradan baktığımızda, bunu da bu tarafa attığımızda ortalama kuvvetin sekiz bin Newton olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap D şıkkı. Birkaç kişi ağırca bir sandığı birlikte taşımaktadır. Taşıma sırasındaki belli bir zaman aralığı içerisinde sandığa uygulanan kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olduğu bilinmektedir. Bu zaman aralığı içinde niceliklerinden hangileri kesinlikle sıfırdır diyor. Şimdi bakın burada verdiği özellikle bileşke kuvvetlerin sıfır olduğunu vermiş arkadaşlar. Bunu özellikle dikkat edelim. Sandığın kütle merkezinin ivmesi. Şimdi ivme dediğimiz zaman hatırlarsanız formül neydi? F net eşittir M çarpı A. E benim net kuvvetim yani bileşke kuvveti aynı zamanda sıfır olduğuna göre kütle sıfır olamayacağına göre ivmemiz sıfır olacaktır. Sandığa uygulanan toplam tork. Şimdi net kuvvetin sıfır olması bu kuvvet olduğu ya da bir tork olmadığı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunun kesinlikle sıfır olduğunu söyleyemem. Sandığın çizgisel momentumu. Çizgisel momentum dediğimde biliyorsunuz bakın çizgisel momentum demin söyledik arkadaşlar. Kütle çarpı hızdı. E tabii ki bir kütlesi var. Hızı olup olmadığının kesinliğini düşünmemiz lazım. Net kuvvetin sıfır olması cismin durduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Sabit hızla giden bir cisim de net kuvvet sıfır olabilir. Dolayısıyla bunun da tam olarak sıfır olduğunu bilmiyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. Fizik laboratuvarında metallerin elektriksel olarak yüklenmesiyle ilgili deneyler yapan bir öğrenci, yarıçapları birbirinden farklı olan nötr iki demir bilyeyi yalıtkan bir eldivenle tutarak kullanarak tutmaktadır. Öğrenci sağ elinde tuttuğu bilyeyi elektriksel olarak yükleyerek sol elindeki bilyeye dokundurur. Bilyeler arasında yük transferi bittikten sonra bilyeler için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar öncelikle yarıçapları birbirinden farklı iki tane küreden bahsediyor. Bunlar normalde nötr. Yalnız bunlardan bir tanesini so- önceden yüklüyor ve sonra diğerine dokunduruyor. Dokunma ile elektriklenmede biliyorsunuz ki artı veya eksi neyle yüklemişsek yükleri beraber paylaşacaklardır. Ama nedir arkadaşlar? Yarıçapları farklı olduğu için yük miktarları farklı olacaktır. Burada biliyorsunuz ki aslında orijinal olarak düşündüğümüzde potansiyel, elektriksel potansiyellerin aynı olması gerekir. Artı eksiye de dikkat edelim. Dolayısıyla yarıçapıyla orantılı bir paylaşım olacaktır.
Dolayısıyla net yük miktarları birbirine eşit değildir. Yüzeylerindeki elektriksel potansiyeller birbirine eşittir. Demin bunu söyledik zaten. Yük paylaşımı da zaten potansiyeller eşitlerine kadar devam edecektir. Aynı cins elektriksel yükle yüklenmişlerdir. E bunu da söylemiştik. Biri artı iken öbürünün eksi olma şansı yok. Doğru cevabımız D şıkkı. Altıncı soru. Şekilleri ve boyutları aynı olan bir mıknatıs ile manyetik alanla etkileşmeyen bir silgi, şekildeki bir kütle merkezleri yerden aynı yükseklikte olacak biçimde bir alüminyum bileziğin üzerinde tutulmaktadır. Silgi ile yeterince büyük manyetik alan oluşturan mıknatıs aynı anda serbest düşmeye bırakıldığında yan yüzeyi yere dik ve yalıtkan ayaklarla sabitlenmiş bilezikte bir akım oluştuğu gözleniyor. Silgi ve mıknatısın düşey doğrultuda ve dönmeden yere doğru düşerken bileziğin içinden geçtikten hemen sonraki yerden yüksekliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu soruda nasıl düşünmemiz lazım? Biliyorsunuz ki manyetik akının değişiminden kaynaklı olarak iletken üzerinde e, elektrik akımı oluşturabiliyorduk. İndüksiyon akımı oluşturabiliyorduk. Bu soruda da bu mantık var. Yani silgi zaten etkileşmediğini söylemiş. Yani silgi serbest düşme şeklinde yerçekim ivmesini ne yapacak? Düzgün olarak hızlanarak düşmeye devam edecek. Ama mıknatısa baktığımız zaman da mıknatıs ilk başta girerken manyetik akıyı arttırdığından dolayı e, bu sefer ne yapacak? Bu e, alüminyum bilezik bunu it, yavaşlatacak, itecek. Çünkü neden? Biliyorsunuz ki indüksiyon akımındaki temel mantık neydi? Her zaman orada bir eksilik vardı hatırlarsanız. Ne diyorduk Lenz kanununda? Diyorduk ki e, E M K eşittir eksi delta fi bölü delta T diyorduk. Bu fi hani manyetik akı değişimiydi. Eksilik de ters yönde. Çünkü dengeyi korumaya çalışıyordu. E şimdi bu mıknatıs yaklaştıkça ne olacak? Manyetik akı artmaya başlayacak. Dolayısıyla bu da öyle bir akım oluşturacak ki bunu itecek yönde bir manyetik alan oluşturacak. Dengelemek için. Dolayısıyla burada ne olacak? Önce itecek, yani yavaşlayacak. Çıktıktan sonra da çekecek, yine yavaşlayacak. Yani her türlü daha yavaş düşmesini sağlayacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız mıknatıs silgiye göre daha yüksektir. Doğru cevap A şıkkı. Yedinci soru. Elektronik bir müzik çalarda şarkı çalındığı esnada müzik çaların ses sinyali çıkışında farklı frekans değerlerine sahip ve üst üste binmiş çok sayıda alternatif gerilim oluşmaktadır. Böyle bir müzik çaların ses sinyali çıkışı ile hoparlör arasında A ve B uçları arası boş bırakılacak biçimde bir devre şekildeki gibi bağlanmıştır. Bu devrenin bas sesleri oluşturan düşük frekanslı Sinyallere karşı daha büyük, tiz sesleri oluşturan yüksek frekanslı sinyallere karşı daha küçük direnç oluşturarak bas seslerin şiddetinin tiz seslere göre daha yüksek oranda azaltılması denmektedir. Bunun için devrenin A ve B uçları arasında sadece bir devre elemanı bağlanacaktır. Buna göre devrenin A ve B uçları arasına devre elemanlarından hangileri bağlanabilir? Şimdi soruya baktığımızda dikkat ederseniz frekansa bağlı olarak e, buradaki frekanstan kastımız ne? E, alternatif akım kullandığımız için arkadaşlar alternatif akımda biliyorsunuz ki belli bir frekans vardı. Çünkü neden? Akım değeri sürekli olarak ve gerilim değeri sürekli olarak değişiyordu. Peki burada dikkat edin bakın arkadaşlar. Düşük frekanslı sinyallere karşı daha büyük, e, yüksek frekanslar ise daha küçük. Yani frekansla ters orantılı olması lazım. E, baktığımız zaman alternatif akım devrelerinde bobin zaten burada da vermiş. Bobin, reosta ve kondansatör kullanıyoruz. Şimdi bobin kullandığımızda buna indüktif reaktans diyorduk biliyorsunuz. Yani nedir indüktif reaktans? Yani bobini uçları arasında alternatif akım bağladığımda bobinin göstermiş olduğu direnç değeri arkadaşlar. Bu çarpı iki P F'ti arkadaşlar. Peki e, reosta direnç değeri hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Sadece ne olacaktır? Akım yönü değişecek. Akım değerine bağlı olarak da gerilim değişecektir. Ama direnç değeri değişmez. Çünkü direnç biliyorsunuz ki nedir arkadaşlar? İletkenin cinsine, işte kalınlığına, inceliğine, bu, bu yani yapıldığı malzemeye bağlıdır. Dolayısıyla değişmez. Kondansöre baktığımızda da bunda da kapasitif reaktans dediğimiz arkadaşlar bu sefer bir bölü iki P F çarpı C olacaktır. Dolayısıyla burada baktığımızda e, bobinin frekansla doğru orantılı olduğu ama kondansatörün ters orantılı olduğunu görebiliyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Sekizinci soru. Otoyollar inşa edilirken seyahat eden araçların virajları emniyetli bir şekilde dönebilmesi için eylemlerinden hangileri yapılmalıdır? Şimdi viraj sorularında şunu düşünmemiz lazım arkadaşlar. Mesela bir araç viraja girerken eylemsizlikten kaynaklı olarak merkezi ivmenin tersi yönünde dışarı doğru bir savrulma kuvveti oluşur. Ki bu değer M V kare bölü R'dir arkadaşlar. Bununla bağlıdır. Bunu dengeleyen unsur da sürtünme kuvvetidir arkadaşlar. Eğer sürtünme kuvveti büyük veya eşitse emniyetli bir şekilde dönebilir. Ama merkezcil kuvvetin eylemsizliğinden dolayı kaynaklanan merkez kaç kuvveti büyük olursa araba savrulur. Yani burada mümkün olduğunca biz ya sürtünmeyi arttırmamız lazım ya da bu değeri küçültmemiz lazım. Buna göre bakarsak.
bir. Yol ile araçların tekerlekleri arasında sürtünme kuvvetini azaltacak türden malzemelerin kullanılması. Bakın ne demiştik, sürtünmeyi arttırmamız gerekir demiştik. Yanlış. Virajların içe doğru uygun açıyla eğimli olarak inşa edilmesi. Yandan olarak düşünün arkadaşlar. Bakın bu şekilde olduğunda mesela aracın sürtünmenin haricinde aşağı doğru bir ağırlık bileşeni daha oluşacak. Burada evet şöyle bir savrulma kuvveti oluşacak. Hem açıdan dolayı savrulma kuvvetinin etkisi azalacak. Hem de arkadaşlar ağırlık bileşeninden dolayı savrulması zorlaşacaktır. Dolayısıyla bu doğru. Virajların yarıçapı mümkün olduğu kadar küçük olacak şekilde inşa edilmesi. Bakın yarıçapı küçültürsek bu kuvveti büyütürüz. Halbuki bunu küçültmek istiyorduk. Dolayısıyla yanlış. Doğru cevabımız B şıkkı. Dokuzuncu soru. Buz pisti üzerinde bulunan Faruk dik bir pozisyonda ve ellerini iki yana açarak ağırlık merkezinden geçen düşey bir eksen etrafında sabit açısal hızla dönmektedir. Faruk ellerini vücuduna doğru yaklaştırdıkça düşey dönme eksenine göre açısal momentumu ile eylemsizlik momenti ilk duruma göre nasıl değişir diye sormuş. Şimdi burada önce hatırlayalım. Açısal momentum dediğimiz arkadaşlar eylemsizlik momenti ile açısal hızın çarpımına eşitti. Peki eylemsizlik momenti neydi? Tabii şekle göre değişir. Cismimizin şekline göre değişir ama genel olarak katsayıları değişmek şartıyla emre kare ile orantılıdır. Yani kütle ve yarıçapla orantılıdır arkadaşlar. Peki bu mantıkla düşündüğümüzde bakın ellerini vücuduna doğru yaklaştırdıkça diyor. Yani kolları açıkken yaklaştırdığında ne yapıyor? Yarıçapını küçültüyor. Dolayısıyla yarıçapı küçüldüğü için arkadaşlar ne olacaktır? Eylemsizlik momenti azalacaktır. Buradan baktığımızda A şıkkı, B şıkkı ve C şıkkını götürebiliyorum. Gelelim açısal momentuma. Açısal momentuma da, daha önceki soruları çözerken de geçen seneki sorularda da bakmıştık arkadaşlar. Sonuçta bu açısal momentumun değişimi torkun zamanla değişimine bağlıydı. E, dolayısıyla bakın burada bir tork değişimi olmadığına göre bir tork etki, net tork sıfır olduğundan dolayı arkadaşlar. Çünkü dışarıdan bir tork yok. Yani sonuçta dönerken sadece ne yapıyor? Yarıçapını küçültüyor. Dışarıdan bir etki yok. Dolayısıyla açısal momentum değeri değişmez arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkı. Onuncu soru. Tüm sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda şekildeki özdeş ve kütleleri önemsiz yayların uçlarına bağlanmış eşit kütleli X, Y, Z cisimleri yayların denge konumlarından eşit miktarda çekilip serbest bırakıldıktan sonra X ve Z cisimleri düşey doğrultuda, Y cismi ise eğik düzlem üzerine paralel doğrultuda basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre X, Y, Z cisimlerinin titreşim frekansları F X, F Y ve F Z arasındaki ilişki nedir?
Şimdi önce periyotla frekans arasındaki ilişkiden bahsedelim. Periyotla frekans birbirinin tersiydi arkadaşlar. Onu hatırlayalım. Periyot formülüne baktığımızda da bakın yay sarkacı ne olursa olsun, ister yatay, ister düşey, ister eğik bir şekilde olsun, formülümüz iki pi karekök içerisinde m bölü k'dir arkadaşlar. Peki soruya baktığımızda bakın burada tek bir yay var. Burada da tek bir yay var. Dolayısıyla tek bir yay olduğu için bunların yay sabitini K olarak aldık. Ama burada iki yay birden olduğu için eşdeğer yay sabitini hesaplamamız lazım. Ki birbirine seri bağlandığı için bunlar aynı olduğundan dolayı tıpkı ters olarak devredeki paralel bağlama gibi yapıyoruz. Aynı olduğunda ne yapıyorduk? Kol sayısına bölüyorduk. Burada da yay sayısına bölüyorsunuz. Dolayısıyla eşdeğer yay sabiti K bölü iki olacaktır. Peki tekrar formülümüze dönersek bakın kütle aynı. Yay sabiti bu ikisinde aynı olduğuna göre periyotları dolayısıyla frekansları aynı olacaktır. Şimdi buraya dikkat. Gelelim buna. Bunun yay sabiti küçük olduğunda periyodu daha büyük olur. Payda da çünkü arkadaşlar. E, periyodu büyükse frekansı ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Yani doğru cevabımız C şıkkı. on bir. Elektromanyetik spektrumda tayfta bulunan dalgaların özellikleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aynı ortamda gama ışınları radyo dalgalarına göre daha hızlı yayılır. Bunu geçen seneki soruda da yapmıştık arkadaşlar. Işığın hızı ortama göre değişir. Dolayısıyla gama ışını olması, radyo dalgası olması, X dalgası olmaz fark etmez. Dolayısıyla bu yanlış. X ışınların frekansı mikrodalgalarınkine göre daha büyüktür. Şöyle kabaca tekrar çiziyorum arkadaşlar. Görünür ışık hemen hemen ortadaydı. Burada ultraviyole ışıklar, X ışınları ve gama ışınları vardı. Burada da kızılötesi ışınlar, e, mikrodalga ve radyo dalgaları vardı. Bu tarafa doğru gittikçe enerji ve frekans ne oluyordu? Enerji dediğimiz çünkü frekansla doğru orantılıydı. Artıyordu arkadaşlar. X ışının frekansı mikrodalgaya göre nedir? Daha büyüktür. Doğru. Kırmızı renkli ışığın dalga boyu mavi renkli ışığınkine göre daha büyüktür. Şimdi bunu hatırlarsanız H C bölü lambda olarak yazabiliyorduk. Frekansla enerji evet doğru orantılıydı ama dalga boyuyla ters orantılı. Bakın kırmızı dolayısıyla dalga boyu daha büyüktür. Mor yani mavi de o tarafta daha küçüktür arkadaşlar. Ki dolayısıyla bu da doğru. Doğru cevabımız D şıkkı. on ikinci soru. Kararsız bizmut çekirdeği arka arkaya gerçekleşen iki radyoaktif bozulma sonucunda polonyum ve daha sonra kurşun çekirdeğine dönüşür. Tepkimeyi vermiş. İfadesiyle temsil edilen bu bozulma zincirinde X bir ve X iki bozulma esnasında yayınlanan parçacık ya da ışımayı göstermektedir. Buna göre X bir ve X iki sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde doğru gösterilmiştir diye soruyor.
Şimdi şu bozulma denklemlerine baktığımızda arkadaşlar, e, önce ışımalardan bahsedelim. Bir alfa ışımamız var. Bir de beta ışımamız var arkadaşlar. Bu beta ışıması da beta artı ve beta eksi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Alfa ışıması dediğimiz e, çekirdek kararlı hale geçmek için helyum çekirdeği fırlatıyordu. Helyum çekirdeği derken neydi? E, iki tane proton, iki tane nötron. Yani atom numarası iki, kütle numarası dört azalıyordu. Buradan anlıyorduk arkadaşlar. Beta artıda ise proton nötrona dönüşüyordu arkadaşlar. Beta ekside de tam tersi nötron protona dönüşüyordu. Şimdi peki baktığımızda bu alttaki sayı atom numarası yani proton sayısıydı biliyorsunuz. Dikkat ederseniz atom numarası bir artmış ama kütle numarası sabit kalmış. Yani burada nötron protona dönüşmüş. Nötron protona dönüştüğüne göre arkadaşlar bu beta eksi ışımasıdır. Gelelim buraya. Polonyum kurşuna dönüşürken arkadaşlar dikkat ederseniz atom numarası iki, kütle numarası dört azalmış. Yani helyum çekirdeği fırlatmış. Dolayısıyla bu alfa ışımasıdır. Doğru cevabımız B şıkkı. on üçüncü soru. Dalga boyu en küçük dört bin angström, en büyük yedi bin angström olacak şekilde değişen ışığın kullanıldığı bir fotoelektrik olay düzeneğinde fotoelektronların oluşabilmesi için eşik enerjisi en fazla kaç elektron volt olan metal kullanılabilir diyor. Şimdi bu soruda baktığımızda bir fotoelektrik olayı bir hatırlayalım öncelikle. Şuraya metal bir yüzeyimiz vardı. Bunun karşısına bir plaka koyuyorduk ve bu plak e, şey levhaya ışık düşürüyorduk arkadaşlar. Işıkla ne yapıyorduk? Bunun elektronlarını kopartıp belli fazladan enerji vererek de nedir? Elektronların karşıya geçmesini sağlayarak burada bir akım oluşturuyorduk. Buradaki eşik enerjisinin en büyük olabilmesi için ha, enerji değeri neydi bu arada? H çarpı F veya H C bölü lambda idi arkadaşlar. E şimdi ben eşik enerjisinin en fazla olmasını istiyorsam dalga boyunun en küçük olması lazım. E burada en küçük dalga boyu neydi? dört bin angström. E burada yerine yazacağız arkadaşlar. Bakın H C'nin on iki bin dört yüz olarak vermiş zaten. Burada bakın birime de dikkat edersek elektronvolt bölü angström. E burası da angström zaten. Sonuçta elektronvolt istediği için herhangi bir dönüşüme gerek yok. Bölü dört bin diyorum. İki tane sıfırı götürdüm. yüz yirmi dört bölü kırkı hesapladığımızda da üç virgül on elektron volt olduğunu görebilirim. Doğru cevap B şıkkı. on dördüncü soru. Sağlık, savunma sanayi ve diğer bazı alanlarda kullanılan termal kamera, P E T ve sonar görüntüleme cihazlarından elde edilen görüntülerin fiziksel olarak oluşma prensipleri karışık olarak aşağıda verilmiştir.
Buna göre görüntünün oluşma prensibiyle görüntüleme cihazı eşleştirmesi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bu bilgi sorusu arkadaşlar, bir okuyalım. Elektronların antiparçacıklarıyla birleşmesi sonucu yayılan ışınlar dedektörler yardımıyla sayılarak görüntü oluşturulur. E, termal kamera olmadığı açık. Sonar olmadığı da açık. Termal kamera ısıyla çalışıyordu biliyorsunuz. E, sonar da sesle çalışıyordu. Zaten buradan da yola çıkabilirsiniz. P E T cihazından bahsediyor. Bir hedefe çarparak geri yansıyan ses dalgaları dedektörler yardımıyla algılanarak hedefin görüntüsü oluşturulur. E, demin söyledik arkadaşlar. Bu sonar, doğru cevabımız E şıkkı.